Supercell'in yeni oyunu Squad Busters oynayacağım. Hava çok sıcak, tamam mı? Açıyorum oyunu. İlk kez açıyorum. Hiç açmadım şu ana kadar.
Squad Busters!
Lütfen yaşını söyleyin. 23. Barbarını yürütme vakti. Tamam. İskelet. Saldırmak için yürümeyi bırak. Tamam. El Primo. Koş bismillah. Aa! Squad'ını toplamak için chest satın al. Greg kim amına koyayım? Koş. Aa! Minecraft ağaç kesiyoruz. Elmas kapmaca mı? Bu aynı Brawl Stars gibi. Koş.
Run.
Aa, Dart Goblin öleceksin. Goblin savaşçı öleceksin. Skylar 99 öleceksin. Oğlum bu nasıl oyun? Vallahi Squad Busters ya, buraya gel. Lan Skyler. Öl. Hadi. İşte bu. Bana El Primo skin'i vermesi gerekmiyor mu ön kayıt olduğum için? Greg. Greg kim amına koyayım? Aaaa! Barbar. Aç pinyatayı. Bomba mı? Bomba! Bomba! Arin buraya gel. Arin buraya gel. Arin öleceksin. Vallahi diyorum bak. Nasıl kazanılıyor ki bu oyun? En çok elmasa ihtiyacı olanlar mı? Lan kocaman barbarım oldu.
Ay.
Bomba! Açmıyorum lan chest. Bak şaka yapmıyorum, öleceksin. Bak çok samimiyim bunu söylerken. Gem mine open. Oo elmas. Yemin ediyorum tayfayı avlıyorum ya.
9 barbar. Ok. Ha, chest'ten çıkanlar bebek oluyor. Sonra ben onları birleştiriyorum, sakalları çıkıyor. Bebek Colt. Colt'un bebek olduğuna inanamıyorum. Pre-order yaptığım için bana ödül verecektin oyun. Ne oldu? Goblin çetelerini avla, tamam. Ha, barbarım artık yetişkin yani. Ha, ağacı kesemiyorum adam olmadığım için. Lan elit barbar oldum. Elite baking. Füzyon. Öfke. Artık öfkeliyim.
Öyle mi ya?
Ateş et Colt, menzillisin sen. Colt'um harbiden de devasa. Koltuk altı kılı.
Cım babacığım. Ah, bu da olmadı ya. Koltuk altı kılı, koltuk altı kılı, koltuk altı kılı.
Timbus bimbus. Elmas mayını açılıyor. Elmas madeni yani. Ver elmasları bana. Hayır semizotu yazma bana. Brother, adın Medic mi? Sen kimsin? Sen squad cadısı mısın? Oğlum bu oyun çok sıkıcı. Bebek ejderi nasıl vurabiliyoruz? Havaya vuran bir şey yok ki bizde. Medic! Kahpeler peşimde. Buraya gel.
Ne var lan? Bomba! Bomba!
Ha, galiba ölüyoruz.
Öyle mi ya?
Ups. Dreadenough öleceksin. Vallahi diyorum.
Yok yok, kaçayım ben. Aa. Hiç oyun yayınlamıyorlar artık. Brawl Stars'tan sonra global oyun yayınlamadılar. Hepsi beta'da kaldı, sonra kapatıldı diye. Dediler ki ulan biz yayınlayalım bir oyun ya, ne olacak, en kötü ne olabilir demişler hani. İçinde Brawl Stars, Clash of Clans, Hay Day, Clash Royale, Boom Beach vesaire var. Hani tutmaması mümkün değil diye düşünmüşler ama tutacağını sanmıyorum. O kadar da sevilmiş bir oyun değildi bildiğim kadarıyla. Clash Mini'yi daha çok seven kişi vardı. Clash Mini'yi öldürdüler, bunu yayınlıyorlar. Ayıp yani. Hani oyun tatlı falan da çok sıkıcı yani. 3 maç oynadım. İkincisinin sonunda sıkılmıştım yani. Yani o kadar da ilginç değil oynanış. Ve bunu serverları kapatacaklarını düşünüyorum kesinlikle. Çünkü yani çok uzun süre oynanacak bir oyun değil. Squad Busters! Silah zoruyla Squad Busters oynatıyorum.
Telefondan ekran kaydı çok korkunç bir şey. Bu oyun çok güzel duruyor. Kolay bu arada. Niye bu kadar kolay bunlar? Aa, bedava sandım.
Ya süre bitince elmas kaybetmezsem.
Ben bunu kesinlikle yapmalıyım bence. Aa, 10 seferden sonra zevkli olmazdı bence.
Ya hani.